Kartuş! Yere yat!
İyi misin?
Nasıl? Yakıştı mı?
Evet. Otur. Konuşmamız gerek. İnci'nin ikizi olduğunu biliyoruz. Ama neden ayrı olduğunuzu bilmiyoruz. Bu yüzden senin vereceğin bilgilere ihtiyacım var. Ne biliyorsan.
Aslında bir alt bildiğim yok. Yetimhanede büyüdüm. Bok gibi bir yerde. 18'ime gelince de hadi kızım naşla başının çaresine bak dediler. Sonrası kurtla kuzu hikayesi.
Annen ya da baban?
Hiçbir şey bilmiyorum. Hastanede terk edilmişim. Hastanede beni yetimhaneye bırakmış. Tüm geçmişim bu.
Cenap Bey ikinizden birini seçmek zorunda kalmış olmalı. Ama neden?
Neden bana yardım ediyorsun?
Çünkü hak ettiklerin yaşadıklarından daha güzel.
Sen de benim iyilik meleğimsin. Bırak bu ayakları, çıkarın ne onu söyle.
Çok soru soruyorsun. Soru sormak yerine dediklerimi yapmalısın. Tabii düşlediklerine kavuşmak istiyorsan.
Diyelim ki senin dediklerini yaptım. Ne olacak?
Önce bazı davranışlarından vazgeçecek, İnci gibi davranmayı öğreneceksin.
Neden?
İnci'nin yerine geçmek için.
Onun yerine filan geçmek istemiyorum. Bugüne kadar bana ait olanları ama kullanamadıklarımı istiyorum.
Aptal olma! Kimse senin anlatacağın hikayeye inanmaz. Hem inansalar bile milyarlarca liralık serveti sana bırakacaklarını mı sanıyorsun? Her şeyin yarısı senin olmasına karşın bunları İnci kullandı. Şimdi sıra senin. Ya hepsi ya da hiç. Aynaya bak. Düşünsene ikizsiniz. İnci senin yerinde olabilirdi, sen de İnci'nin yerinde. Senden çalınanlar neredeyse yaşamının yarısı. Şimdi çalışmamız gerek. Önce İnci'nin imzasını taklit etmeyi öğreneceksin. Sonra da bir iş görüşmesinde nasıl davranacağını.
Neden?
Çünkü yarın onun yerine bir toplantıya katılacaksın. Ama bunların dışında yapman gereken bir şey daha var. Yarın sabah ilk iş kuaföre gideceksin.
Selam tatlım.
Aa, bir saniye lütfen.
Buyurun efendim.
Merhaba, saçlarımı falan yaptıracaktım da.
Kusura bakmayın, 2 saat süreyle bütün kuaförlerimiz dolu.
İyi o zaman nerede bekleyeceğim?
Sanırım sizi bugün alamayız.
Ne demek ya? Bunlar nasıl oturup bekliyorsa ben de öyle bekleyeceğim yani.
Sanırım bir başka zaman gelseniz daha iyi olacak.
Bana bak, tepemin tasını attırma, çıngar çıkarım şimdi burada ha. Ayıp ama ya, ne demek yer yok?
Tabii efendim, ben bir çaresine bakarım.
Olmaz ama yani.
Buyurun.
Kusura bakma sana da bağırdım ama.
Nasıl bir model? Önemli değil.
Şu fotoğrafın aynısını istiyorum, tamam mı?
Tamam efendim.
Hı. Kesebilir misin?
Elbette.